otuz altıncı haftadan itibaren artık doğum ayı, bütün bebeklerin yaklaşık yüzde doksanı bu haftadan itibaren, hatta otuz sekizden sonra doğum yapar. otuz altıdan sonra başlayacak doğum ağrılarını durdurmaya çalışmayız. O artık o haftadan sonra bebeğin suyu gelmişse, doğumu başlamışsa bir hastaneye gidip bebeğimizi doğurtmamız lazım. Bu dönemde yine tansiyon problemi olan veya başka problemden dolayı erken doğum yapması gerekenler otuz altıdan itibaren güvenle doğurtulabilirler. Ee, biz tabii e, yaklaşık dokuz ayın sonunda e, bir normal doğum planlıyorsak bu dönemde bebeğin pozisyonu da önemli. Ters geliyorsa veya ikizse e, direkt olarak belki sezeryen yapmamız gerekir veya e, bazen çatı darlığı dediğimiz e, boyu bir elli beşten daha kısa olan ve çok minyon olanlarda e, bebeğin de kilosunu e, önceden öngörerek sezeryana da karar verebiliriz. Ama bir normal doğum için e, düzenli ağrıların başlamasını bekleyeceğiz. on dakikada bir düzenli gelen rahim kasılmalarını bekleyeceğiz. Veya su gelmesi durumu olabilir. Çoğu zaman da ağrılar başlamadan bir iki gün evvel böyle bir sümüksü kanlı bir akıntı gelir, halk arasında nişan denir. O geldikten sonraki yetmiş iki saat içinde genellikle ağrıların başladığını görürüz. E, bu dönemde biz haftalık N S T dediğimiz e, fetal monitorizasyon da diyebiliriz. Haftalık testlerimizi yaparız ve bebeğin bebeğe giden e, oksijen miktarı yeterli mi değil mi onu anlarken e, bir yandan da düzenli doğum ağrıları başladı mı onu görebiliriz. E, bunun için son aya geldiğimizde artık düzenli kontroller haftalık olmaya başlar ve her hafta mutlaka bir doktor muayenesi gerekir. E, doğum ağrıları başladıktan itibaren de artık bir şey yiyip içmeyin. Belki bir ılık duş rahatlatmak için iyi olabilir. Bir ılık duş alabilirsiniz ve e, özel bir doktora gidiyorsanız doktorunuza da bu durumdan haberdar etmeniz, değilse de e, yakında karar verdiğiniz hastane hangisi ise ona doğru e, evden ayrılmanız gerekir. Paniğe hiç gerek yok. Milyonlarca yıldır e, milyarlarca kadın e, doğura gelmektedir. Onun için ağrı ya da e, su gelmesi e, acil bir durum değildir. Bizim için acil durum kanamadır. Normal adetten daha fazla olan kanamalar mutlaka en kısa sürede bir hastaneye gitmeye gerektirir. Bir şekilde su da gelse, düzenli ağrı da başlasa, kanama da olsa kesinlikle Muayene olana kadar hiçbir şey yiyip içilmemelidir. E, hastaneye gidildiğinde hiç olmazsa bir iki saattir en azından bir şey yiyip içmemiş olmak önemlidir. Bazı durumlarda acil sezeryan gerekebilir ve o durumlarda da bir şey yemiş olmak ekstra başka riskler getirecektir sizin için. Bu nedenle bir şey yiyip içmeden doktorunuza da haber vererek hastaneye geçmenizi bekliyoruz.